İyi günler memleketimin güzel insanları. İstek doğrultusunda mezarlığa geldim. Bir arkadaşımız yazmış, mezarlığı çeker misin diye. Önce de yazmıştı ama kim mezarını istediğini bilmiyordum. Öyle geldim bakalım. Birazdan anlatacağım zaten. Herkes bir kaçtırma, koşturma içerisinde ama herkes bir şeylerden kaçıyor ama tek kaçamadığı yer burası. Yolun sonu. ÇAYIRALAN'lı olup da herkesin en son geleceği yer bir gün burası. Burada herkes buluşuyor. İyisi de kötüsü de. Umarım gittiğimiz yerden utanmayız. Kim olursa olsun. Hepimiz burada buluşacağız. Öyle diyeyim ben. Herkes yaptığıyla, iyisiyle kötüsüyle. Güzel şeyler olacak ama. Burada da bahsedilir mi güzel şeyden demeyin ama olacak işte. İyi seyirler. Benim çok fazla samimiyetim yoktu ama Gürsel abi tanıyan çok. Hakikaten çok. Hikayesi de çok. Herkes bir gün hikaye anlatıyor. Feridun abi de kardeş abi. Burada Aktaşların mezarlığı, Başgüllerin mezarlık. Karşı tarafta da var Başgüller. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Muhtar kelimesini en çok ben kullanıyorum ama muhtar kelimesini en çok hak eden insan Salih Akdoğan. Ruhu şad olsun. Bu sırada Fatiha'nızı da esirgemezseniz sevinirim. Tüm mezarlık için tabi. Burada Aknurların. Açık ellerin. Burada Yüksellerin. Bu da benim eniştem oluyor. Abdurrahman Yüksel. Hakikaten birçok kişiye isim vermiş kendisi öldükten sonra. Benim kardeşimin adı Abdurrahman'dı. O öldü. Şimdiki Apo'nun ismi Abdurrahman. O da bunun sayesinde. Abdurrahman Yüksel.
Demin yanlış söyledim. Yüksel söyledim. Abdurrahman Yüksel. Abdurrahman Yüksek'ti o. Mezar taşında öyle yazıyordu. Kafam daldı. İsimlerle pek aram yok benim yani. Ondan dolayı. Bu da Muhittin Ferit Akbulut. Bunun ismi de öldükten sonra kişilere verilmiş. Kendi oğlunun adı Ferit Akbulut. Ekrem Biçer'in oğlu Tonguç. Bunun lakabı da Tonguç'muş zaten. Ferit Akbulut. Ondan sonra bir kişi daha Ferit Akbulut. Şu an Antalya'da kendisi de. Aklımdaydı, unuttum. Ve birkaç köyden de Ferit olarak konmuş. 26 yaşında ölmüş. Elektrik çarpmış. Dünyaların hepsi tanıyor bunu. Yani bu şahsı Ferit Akbulut. Asıl genç ölüm bu olsa gerek. 26 yaşında olduğunda bilmiyordum ben. Mezarın karşısına gelince. İşte farklılık. Yani görmek, bakmak çok farklı bir şey. Şimdi bakıyorsun 26 yaşında. Herkes bunu konuşuyor misal. Ama bizden büyük olduğu için biz hep büyük görüyoruz. Ama hakikaten gençmiş. Öldüğünde tabii. Bu da eşi. Bu daha gençmiş tabii. 22 yaşında ölmüş. Eşi öldükten sonra hemen akabinde ölmüş bu da. Burası da Gılığın Ekrem'in mezar. Ön profilden gösteremiyorum. Güneş parlıyor. Olduğu kadar. Kemaloğlu Tevfik Aktur Hayratı. Allah hayrını kabul etsin. Burası da pazar öğretmenlerimizden Saadettin Akbulut. Benim dayı oluyor. Dayımın mezarı yani, öyle diyeyim. Eli çok ağırmış ama. Yattığı yer nur olsun. Burası da Hüdaverdi Başkanımızın mezarı. Bu başkanımız yalnız Çayıralan'da başkanlık yapmadı ama Curalı'da yaptı. Curalı'da başkanlık yapsaydı hala Curalı şu anda ilçeydi. Külekçi'den daha çok nüfusu vardı. Bence yattığı yer nur olsun. Curalı'ya çok şey yaptı. Çok şey kattı. Her şey herkes yaptığıyla. İyisiyle kötüsüyle. Ama Hüda Başkan iyi şeyler yaptı. Bu da genç bir ölüm. Abim otobüs şoförüydü. Ben kendisini çok severdim. İyisiyle kötüsüyle. Sevilirdi ama.
Demin de bu mezarlığın ziyaretçileri vardı. Görselimiz çok güzel ama. Allah bu bayrağımızı göklerden indirmesin. Tevfik Aknur, Kemal Aknur, baba oğul. Fatiha'yı esirgemezsiniz umarım. Burası da bizim mezarlık. Evet. Şimdi mezarlığa gelme sebebim olan Adnan Köşker'in mezarına geldik. Ben mezarı bilmiyordum. Ayhan'ı aldım. Ömer'e sordum olmadı. Veli'ye sordum olmadı. Tahtanın üstünde de yazmıyordu mezar. İsim yazmıyordu. Ayhan Köşker'i aldım fırından. Sağ olsun. Geldi o da benimle beraber. Adnan abinin mezarına geldik. Birisi istemiş Adnan abi Köşker'in mezarını çeker misin diye. Adnan abinin mezarı burasıymış. Yalnız benimki çok ayıp. Benimki niye ayıp? Adnan abi ben hakikaten çok severdim. Bu resim çekmeye başladığımda ilk teşvik edenlerden, bu YouTube'u ilk teşvik edenlerden birisiydi. Ve herkesin resmini çektim ben. En az Adnan abininkini çekmişim. Çekmişim ama tam kareye alamamışım. Yani o zaman acemilik miydi, şey miydi? Mezarı bilmememin sebebi de o gün gene alkol menopozuna girmiştim ben. Yani birkaç gün öncesinden içip işte yani ben içtiğim zaman içmesini bilmiyordum. Hala bilmiyorum. Alkol bıraktım iyi ki. Umarım böyle devam ederim. İçtiğim zaman akabinde bir hafta 10 gün yataktan çıkmıyordum ben. Yani öyle bir hastalık vardı. Ondan dolayı gelmemiştim. Yani alkol o kadar pis bir şey. Hakikaten pis bir şey. Tabii konumuz o değil şu anda. Bu Adnan abinin mezarı işte. Adnan abi Çayıralan'daki, şöyle Çayıralan'da göstereyim size. En marjinal. Yani marjinali farklı. Ayhan orada. Düşünceye sahip olan insandı. Yattığı yer nur olsun. Çok farklı düşünürdü. Yani kimsenin düşünemediğini düşünürdü. Ticarete kafası çok çalışırdı. Üretmeyi çok iyi bilirdi. Üretkendi yani. Yatar kalkar üretmek adına bir şeyler yapardı. Ben bugünlük bu kadar vereceğim. Videomun sonuna geldim diyeyim artık. Umarım seversiniz. İyi seyirler.
Bunu bugün yükleyeceğim. Yarın cumartesi. Cumartesi video yüklemeyeceğim. Pazar günü görüşmek dileğiyle. İyi seyirler. Fatiha'yı da esirgemezseniz seviniriz tabii. Adnan abi ve tüm burada yatanlar için.